on dakikadan fazla yürüyemiyorum. Merdiven çıkamıyorum. Azami üç dört yıldır kasılıp kalma, kitlenme, yanmalarım var. Benim yarına çıkmaya senedim yok. Ben bu saatten sonra yaşamı kaliteli yaşamak istiyorum. Aysun Balaban Kaplan, yaşım elli üç, Karabük Safranbolu'dan buraya geldim. kırk yaşlarında yüz on kilo civarındaydım. Kilo dönemlerinde dizlerim taşımamaya başladı. Tüp mide ameliyatı oldum iki bin on ikide, kırk kilo kadar verdim. E, dizlerim düzelir dedim ama düzelmedi. Bir kere bir iki bin yirmide platin ameliyatı yapıldı. iki bin yirmi ikide platin çıktı, düzeltme ameliyatı. Ama o yanlış yapıldığı için dizim daha çok kaydığı söylendi. Doğal olarak solu kurtarmak için sağa yöneldiğim için her iki dizim de şu an pert durumda. on dakikadan fazla yürüyemiyorum. Merdiven çıkamıyorum. Mecburen araç kullanmak zorunda kalıyorum. Ev işini kendim yapamıyorum. Eşim yardımcı oluyor. Ayakta çok fazla duramıyorum. Sol ayağımın kayıklığı sağ ayağımı da çok fazla etkilediği için belime kadar kaymalarımın oluştuğu söylendi. Bu da benim yaşam kalitemi çok fazla düşürüyor. Devlet hastanelere gittiğim zaman altmış yaşından sonra gelmemi istiyorlar ama benim yarına çıkmaya senedim yok. Ben bu saatten sonra yaşamı kaliteli yaşamak istiyorum. Ben internette gezindim. Kayhan hocamı çok gördüm. Yorumlarını çok dinledim. Benim gibi hastaların anlatımlarından yola çıktım. Araştırdım. Sağ olsun aradığımda telefonuna çıkan arkadaşlarımın ilgisi alakası çok güzel yönlendirdi. Zeynep Hanım sorduğum bütün sorulara cevap verdi. Buyurun gelin Aysun Hanım dedi. Buraya geldiğimde hocamın ilgi alakası, buradaki çalışan arkadaşlarım ve çok güveniyorum. Şu an evet Kayhan Hocam ki o kadar doktorla görüştüm. İki diz olacağız diye geldik. Kayhan Hocam baktı, muayene etti. Hayır Aysun, tek diz. Ben inanıyorum bu dizin düzeldiği zaman bu dizin de düzelecek. Çünkü sen ağrıyı buraya verdiğin için bu tarafın daha farklı ağrıyor. Ne olur bekleyelim, bunu bir yapalım. Ötekisini de sonra yaparız dedi. Biz eşimle baktık birbirimize. Para için yapılmadığını öğrendik. Çünkü biz bayağı bir araştırma yaptım. Ciddi derecede Kayhan Hocam'ın bu güveni bize daha da çok sevindirdi açıkçası. Aktivitelerim iyi olsun, keyfim iyi olsun. Ben yaşamak istiyorum. Bundan dolayı burada yoldan geçiyor, diz yolundan geçiyor. Ama hocam söz verdi, ameliyata beraber gireceğiz dedi. Şimdi o modla ben iyi girerim diye düşünüyorum yani. Ama moralle girmek, iyi bir ekiple girmek e, açıkçası beni umutlandırıyor, iyi çıkacağımı düşünüyorum. Koruma amaçlı bir iki gün değnekle gezdim. Sağ olsun hastanemiz C P M diye bir makine verdi. Bir tane daha bir makine verdi. İki makineyi düzenli kullandım. Evet, ağrılarım oldu uzun süre yatmalarda. Ama makine sayesinde rahatladım. Hareket ettikçe rahatladığıma inandım.
Eve gittim. Bu on beş gün süreci bitene kadar kendimi de korudum. Beklentimi karşıladı. İyi ki oldum dedim. Bugün on dokuzuncu günüm. E, dikişlerim alındı, muayenem yapıldı. Filmlerimi gördüm. Dümdüz bir ayağa sahibim. Çok beni mutlu etti. Safranbolu Karabük'ten geliyorum. İki gündür sürekli araç kullanıyorum. Kendim kullanabiliyorum. Bu konuda çok memnunum. Dediğim gibi özel eğitimden her gün fizyoterapistim geliyor. Kıyaslama yaptı. Abla seni çok iyi gördüm. Sen daha on günlük olmadan yürüyebiliyorsun. Ayağının hareketlerini kendin yapabiliyorsun. İyi ki bu kararı vermişsin dedi. Evet, orada bir daha kendime takdir ettim. İyi ki olduğuma. Acı olmuyor desem yalan olur arkadaşlar. Oluyor ama bu konuda özellikle söylüyorum. Ee, robotik evet azı indirgiyor. Ya kimse beklemesin arkadaşlar. Yarına çıkmaya senedimiz yok. Bence hayat kısa, sağlam adımlarla ileriye gitmemize fayda var diye düşünüyorum. Herkese de sıkıntıları varsa bir an önce çaresine bakmalarını tavsiye ederim.